Satın aldık mı? Aldık la. Wow! Battlefield bir. Aga, resmen sahip oldum. Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Artık savaş alanına geri dönmenin vakti geldi. Hem de bundan yıllar öncesine, yani Birinci Dünya Savaşı zamanına arkadaşlar. Hemen hemen hangi oyundan bahsettiğimi anlamışsınızdır. Battlefield bir. Battlefield biri P C'ye satın alacağım arkadaşlar. Bu yüzden P C'ye hemen Origin'i indirdim ve hesabımı aktifleştirdim. Ee, karşınızda da görmüş olduğunuz üzere Battlefield birin e, bilgisayar versiyonuna ait Deluxe Edition versiyonunu görüyorsunuz. Ve oyunu direkt Deluxe Edition olarak satın alacağım arkadaşlar. Yani Deluxe Edition e, kısaca şöyle arkadaşlar. Oyun çıktıktan sonra, hatta çıkmadan üç gün önce oynamaya başlıyorsunuz bir. E, ikincisi çıktıktan sonra e, bütün D L C'leri, yani D L C'leri diyelim Türkçe tabirle. D L C'leri, haritaları, silahları, her şeyi e, önceden kullanabiliyorsunuz ve sahip olabiliyorsunuz bunlar arkadaşlar. Tekrar para vermenize de gerek kalmıyor. Şimdi bakalım, bunu satın almaya çalışacağım. Burada e, ön sipariş ver seçeneği var. Şimdi ön sipariş vererek e, yetmiş dokuz nokta doksan dokuz Euro'ya satın alacağız. Biz bunu e, şu şunu silelim. Battlefield Bad Company ikiyi bir kaldıralım oradan. Bunu bir kaldıralım aga. Tamam. Battlefield bir. Evet, Early. Enlisted Deluxe Edition. Tabi yetmiş dokuz nokta doksan dokuz Euro. Türkçe'ye çevrilir mi? Türkçe'ye çevrildiği zaman kaç liraya denk gelecek onu da bilmiyorum. Sadece arkadaşlar satın alacağım. Ee, satın almaya başlayalım mı? Hadi bakalım. Satın almaya başlayalım. Bu arada inşallah ininal kart geçer diye düşünüyorum. İnşallah geçer. İninal kart zaten bu ekranları siz göremeyeceksiniz. Kart numarasına hemen girelim. Evet, kart numaramızı girdik. Kart bilgilerine girdik. Bölge Türkiye, isim Ersin, soy isim Çakı, telefon numarası. Ee, Telefon numaramızı da doğru bir şekilde yazdıktan sonra bakalım satın alabilecek miyiz bilmiyorum. Bastım. İnşallah satın alabiliriz. Satın aldık mı? Aldık mı lan? Evet. A- abi anlamsız bir şekilde bekledim bu ekranda ne olacak diye de bakalım. Pay now. Pay now. Kartın C S C'sini istiyor. C S C. Buna girdikten sonra devam diyelim bakalım. İnşallah satın alırız. İnşallah satın almışızdır artık. Artık daha fazla uğraşmak istemiyorum. Satın aldık mı? Aldık la. Wow! Battlefield bir. Aga. Resmen sahip oldum. Oo. Deluxe Edition. Abi satın aldım ya. Çok mutlu oldum. P C'ye, bilgisayara satın aldım. Yeni bilgisayar aldım tabii arkadaşlar bu arada. Ee, yeni bilgisayarıma ilk satın aldığım oyun Battlefield bir oldu. Ya zaten beni biliyorsanız arkadaşlar Battlefield hayranıyım. Büyük bir Battlefield hayranıyım ve bütün Battlefield serilerini hemen hemen oynadım diyebilirim. Yani Battlefield Bad Company ikiden öncesini az buz oynadım ama onu tam oynamış sayılmazsak Battlefield Bad Company ikiden beri bütün Battlefield serilerini satın aldım ve oynadım. Hepsine para verdim arkadaşlar. Çok da severek oynadığım bir oyun serisi, F P S oyun serisi, Battlefield serileri ve nihayet satın aldım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. O artık benim. My Games. O My Games kısmında da görüyorsunuz arkadaşlar. Battlefield bir, Battlefield üç, Battlefield dört, Deluxe, Digital, e, Deluxe Edition hatta Battlefield dört arkadaşlar. Yani düşünün, Battlefield dördü Digital Deluxe Edition almışım. Battlefield üçü normal almışım ama arkadaşlar o zamanlar ilk, e, P C'ye satın aldığım oyun olduğu için öyle satın almıştım. Öyle kaldı o. Ve artık tabii tüm çıkan Battlefield oyunlarını, e, Deluxe Edition olarak satın alacağım. Bu sayede arkadaşlar, e, hemen hemen bütün haritaları, e, tekrar ek ücretler ödemeden, e, oynayabileceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Battlefield, e, bir oyununun Deluxe Edition sürümünü, versiyonunu P C'ye, e, ön siparişini gerçekleştirdik. Artık oyunun çıkış tarihinden kaç la bu? yirmi bir Ekim mi?
yirmi bir Ekim'de çıkışı var. on sekiz Ekim'de arkadaşlar ön sipariş veren arkadaşlar, yani kullanıcılar oynamaya başlayacak. Yani ben oyun çıkmadan üç gün öncesinden bu oyunun e, oynamaya başlayacağım. E, Battlefield bir oyunu nihayet satın alındı. Şimdi bu video bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Bakalım bir sonraki video ne olacak? Acaba Counter Strike Go satın alımı mı? Minecraft Minecraft satın <laughs> alımı mı bilmiyorum. Haydi bakalım, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.